Halide. Nasılsın Halide?
Teşekkür ederim Bergüzar Hanım, iyiyim. Umarım siz de iyisinizdir.
Teşekkür ederim. Melek Hanım, iyi günler. İyi günler. En kısa sürede arayacağım. Bir akşam yemeği yiyelim hep beraber. Mutlaka geleceğim. Haşmet, bekliyorum.
Takipteyim.
Baba, baba sen ne yapıyorsun? Sabri abiyi gönderip aldırmalar falan ne demek oluyor bütün bunlar?
Sana bıraktığımız zaman ne olduğunu gördük. Tutma beni, işim var.
Baba, baba bana bu şekilde davranamazsın ve Ali Rıza ile görüşmeme engel olamazsın.
Oldum bile. Bir daha Ali Rıza ile görüşmeyeceksin, konuşmayacaksın. Konu kapanmıştır.
Baba!
Haydi.
Gel Halide.
Teyze inanamıyorum ya. İnanamıyorum. Ben gerçekten bu yaşadıklarımıza inanamıyorum.
Biraz sakin ol ne olursun. Babanı da anlamaya çalış.
Teyze sen yapma bari. Ben Ali Rıza ile babam arasında zaten sıkışıp kaldım. Bir de sen gelme üstüme.
Üstüne gelmiyorum güzel kızım. Ama babanı dinlemediğimiz zaman başına gelenleri gördük. Lütfen sen de biraz anlayışlı ol.
Sizi bilmem ama ben Ali Rıza'ya güveniyorum. Ve bu benim hayatım. Tartışmaya açık bir konu değil.
Yüzünün haline bakacak olursak önemli haberlerim var Ali Rıza. Hı?
Öyle.
Gel bakalım. Kimmiş bu Selim dediğin?
Bir zamanlar Balaban'la çalışan bir adam. Pek kolay olmadı ama ağzından bazı laflar aldım. Bu Balaban'ın bir dayısı varmış.
Dayısı. İsmi cismi yok mu?
Yok. Kimse bilmiyor. Adam hayalet gibi saklanıyor.
Bu kadar mı? Bir hayalet mi var elimizde?
Balaban'ın küçükken bir trafik kazası geçirdiğini öğrendim. Annesiyle babası bu kazada ölmüş.
Babası İtalyan asıllı bir Levanten. Roberto Di Moretti. Annesi ise bir Türk. Meryem Di Moretti. İkisi de Katolik mezarlığında yatıyor.
Annesi önemli. Dayı dediğine göre bu kadının kardeşi.
Yani gerçek dayısı mı bilmiyoruz. Öylesine de diyor olabilir.
Bu anneyi bir araştıralım. Soyu sopu kimmiş, seceresini bir dökelim.
Bu bilgiler çok önemli. Balaban'ın maskesi düşüyor. Başka bir şey öğrenebildin mi?
Balaban. Mesajımı aldın sanırım.
Aldım aldım. Çok tatlısın. Şaşırdım açıkçası. Ki ben pek şaşırmam.
Daha çok şaşırtacağım. Alış bunlara.
Ama beni böyle merak içinde bırakmayacaksın değil mi? Ha? Çünkü bu mezara benden başka kimse çiçek bırakmaz. Kimse bilmez burayı. Sen nasıl buldun?
Yer altına indim. Senin şu eski dövüşçü adamı buldum, o söyledi. Ha, oraya kadar zahmet etme. Ben gerekeni yaptım.
Çok teşekkür ederim. Sorumluluk sahibi çocuksun. En azından arkanı temizlemişsin. Daha daha nasılsın? Şimdi sen hamleni yaptın. Değil mi? Şimdi sıra bende.
Bu sefer kaçak dövüşme Balaban. Etrafımda dolanma. Cesaretin varsa direkt karşıma çık. Bana yap ne yapacaksan.
Keşke bunu daha önce söyleseydin. Sen nasıl istersen.
Bir sonraki toplantıdan önce bu Balaban'ın foyasını meydana çıkaralım. Bir daha aynı masada oturmak zorunda kalmayayım.
Çok kızmış.
Haşmet Ağa. 2 dakika konuşabilir miyiz?
Ben konuşacağımı konuştum. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Ha, konuşurum. Ama ağır kaçar. Onun için sen işine bak. Sadece işine bak Ali Rıza. Halide'nin yanında yöresinde görmeyeceğim seni.
Buna kimse engel olamaz.
Sorun mu istiyorsun? Tam karşında duruyor. Sana öyle bir sorun olurum ki dünyayı yanına alsan beni çözemezsin.
Mesele sadece Halide değil. Benim için onun yanında olmak senin yanında olmak demek. Bir olmak, aile olmak demek. Sabri söyledi, üzülmüşsün. Sanki evladın ihanet etmiş gibi. Rahmetli kardeşim Nihan'ın üstüne yemin ederim ki ben sana ihanet etmedim. Etmem. Tam bilmediğim, emin olmadığım bir şey sakladım sadece, hepsi bu.
Vaktiyle söyleseydin bu kadar öfkelenmezdim. Dürüstlüğüne eyvallah derdim. Ama sonuç değişmezdi. Neden dersen, çünkü senin baban benim ailemi katleden katillerden biri. Heh. Bu bizi düşman yapar mı? Yapmaz belki. Ama dost da yapmaz. Aile hiç yapmaz.